Nazlı nazlı büyüttüm, kucağımda uyuttum. Öpmeye sevmeye kıyamadım, büyüdü de uçtu gitti. Bazen kızıp darıldım, sitem edip kırıldım. Yüzüne baktığım zaman yavrum diye sarıldım. Bazen kızıp darıldım, sitem edip kırıldım. Yüzüne baktığım zaman yavrum diye sarıldım. Ben yanarım yavrum sana, yavrum yanar yavrusuna. Tabiatın kanunu bu, koyun meler kuzusuna. Ben yanarım yavrum sana, yavrum yanar yavrusuna. Tabiatın kanunu bu, koyun meler kuzusuna. Büyüdün de gidiyorsun, canım yavrum güle güle. Mutluluklar senin olsun, hayırlı haberin gele. Böyle yazmış yüce Mevlam ana baba yazısını, ancak ana baba bilir yavrusunun acısını. Böyle yazmış yüce Mevlam ana baba yazısını, ancak ana baba bilir yavrusunun acısını.